Herkese merhaba, ben operatör doktor Fethi Ahmet Türegün. Kurtköy Ersoy Hastanesi'nde üroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Mesane vücudumuzda e, idrarı depolayan ve gerektiğinde kasılarak dışarı atan organımız. Mesane kanseri de bu organın iç yüzeyini döşeyen epitel dediğimiz hücrelerinden e, meydana gelen bir tümör. E, erkeklerde daha sık görülüyor. Kadınlara oranla dört kat daha fazla görülmekte. E, ve e, ürolojide prostattan sonra e, ikinci sıklıkla görülen bir kanser, mesane kanseri. Mesane kanserinin belirtisi en sık ağrısız kanama şeklinde olmaktadır. E, ağrısız kanama olan her hastanın mutlaka bir kez bile olsa e, mutlaka bir üroloji uzmanına başvurup e, bunu araştırması gerekmektedir. E, bunun dışında bazen bu kanama gözle görülmeyen, e, idrar tahlilinde çıkan kanama şeklinde olabilmekte. E, bu şikayetlerin dışında bazen idrara sıkışma hissi, çok sık idrara gitme tarzındaki bazı şikayetler de nadiren de olsa mesane kanseri e, belirtilerinden olabiliyor. Tabii ki bu belirtiler daha çok idrar yolu enfeksiyonu gibi e, diğer hastalıkları bize hatırlatsa da yine de bu tip belirtilerle aklımızda mesane kanseri de bulunuyor. E, mesane kanserinin nedenleri arasında en sık gördüğümüz şey sigara. E, yaklaşık yüzde ellisinden sorumlu tutulmakta. E, tabii sigara kullanılmasının süresi ve yoğunluğu burada önemli. Meslekler ve kimyasal maruziyetler de risk faktörleri arasında. Özellikle e, ağır metaller arasında e, içme sularında bulunabilen arsenik bu konuda e, önemli bir e, ağır metal. E, diğer taraftan boya sektörü, petrokimya sektörü, kauçuk sektörü gibi bazı alanlarda kullanılan kimyasallarda da aromatik aminler dediğimiz bazı içerikler e, mesane kanseri açısından risk faktörü oluşturmakta. Bunun yanında tabii ki aile öyküsü, e, yaşam şekli, diyet şekli de e, hastalığı etkileyen faktörlerden. Özellikle Akdeniz tipi diyetin mesane kanserini azalttığına yönelik e, yayınlar bulunmaktadır. Mesane kanserinin e, tanısında hastanın şikayetleri ve fizik muayenesinden sonra e, risk faktörleri sorgulanır. Meslek gibi, sigara kullanımı gibi, aile öyküsü gibi ve daha sonra görüntüleme yöntemleri kullanmaktayız. Sıklıkla ultrason, bazen bilgisayar tomografi ya da M R'da kullanmaktayız. E, ve kesin tanıyı bu e, görüntüleme yöntemlerinden sonra sistoskopi dediğimiz e, Kamera sistemi ile idrar kanalından idrar torbasına girerek bu şekilde kesin tanı konmakta e, ve orada tümör görülürse eğer tamamen kazınarak e, parçanın patolojiye gönderilmesiyle tanı kesin konmaktadır. Mesane kanserinin e, evrelendirilmesinde e, yaptığımız T U R dediğimiz e, kapalı ameliyatla mesaneden tümörün kazılması e, ve patolojiye gönderilmesiyle e, çıkan sonuç en önemli kriter. E, patoloji raporunda e, bu tümörün derinliği bizim için önemli. Yani mesanede e, ne kadar derine indiği e, bizim için önemli. E, bu, bu derinliğe bakarak hastalığın evresi ve derecesi belirlenir. Bazen e, patoloji ek olarak yapılan görüntülemelerle çevre organlara sıçrayıp sıçramadığı, lenf bezlerine e, sıçrayıp sıçramadığına bakılarak bir evrelendirme yapılır ve ona göre tedavisi planlanır. E, mesane kanseri kabaca iki gruba ayırabiliriz. E, kas dokusuna, mesanede kas dokusuna kadar e, inmiş kanserler ve kas dokusuna ulaşmamış diye ikiye ayırabiliriz. E, kas dokusuna ulaşmayan daha çok sıklıkla zaten gördüğümüz bu evrede olan hastalar oluyor. E, ve bunlar yüzeyel dediğimiz mesane kanseri grubu. Genellikle bu hastalarımızda e, T U R dediğimiz yöntemle, kapalı yöntemle tümör kazınır ve daha sonrasında bir takibe alınır hastalarımız. Sistoskopi dediğimiz e, takiplerle e, hastalar mutlaka belli aralarla tekrar kamerayla girilerek bakılır. Bazı hastalarda gerektiği durumlarda idrar torbasının içine e, bazı ek ilaçlarla tedavi de verilir. Bu şekilde e, takibi yapılır. E, diğer grup hastalar kas dokusuna kadar inmiş dediğimiz invaze, e, kas dokusuna invaze olan e, hasta grubunda ya da daha önce yüzeyelken e, ilerlemiş, kas dokusuna e, ilerlemiş hastalarda ise tedavi daha radikal e, tedavilere geçilmekte. E, sıklıkla bu e, mesanenin, erkeklerde mesanenin, prostatın, e, meni yollarının alındığı büyük bir ameliyata e, dönüşür. E, kadınlarda mesanenin yanında e, rahim, yumurtalıklar, vajinanın bir kısmının alınmasını içeren e, büyük bir ameliyat e, yapılmakta bu hastalarda. E, bunun yanında lenf bezleri de mutlaka, çevre lenf bezleri de temizlenir. E, tabii bazı hastalarımız da e, metastaz yapmış şekilde e, Tanı almakta. Bu hastalar e, kemoterapi ve radyoterapi seçeneği kullanılarak e, tedavi ediliyor. E, mesanenin alındıktan sonra da tabii farklı yöntemlerle idrarın dışarı alınması gündeme geliyor. E, bazen bağırsaktan yeni mesane yapılması dediğimiz yöntem kullanılıyor. E, bu sayede doğal idrar yolları, yolları kullanılarak tekrar idrarın dışarı alınması sağlanıyor. Ya da e, idrar yollarının cilde ufak bir kesiden dışarı çıkarılarak e, hasta bir torbayla e, yaşıyor. İdrar bu torbaya geliyor. Bu şekilde e, torbayla yaşayan hastalarımız var.